Çift U Çiftliği'nin yağmurlu bir gününün ardından gelen dingin havasından herkese selamlar dostlar. Bildiğiniz gibi şu damın içini toparlamaya çalışmıştık. En son hurdalar gitmişti. Şimdi bir bakalım içeri. Sera demirleri gittikten sonra şu taraf da açıldı. Şimdi sadece elimizde şu samanlar kaldı. Şu sap saman, bu işleri kovalıyoruz. Bakalım şimdi bir yerle daha görüştük. Belki oraya verebiliriz. Olmazsa da bir dostumuz da yazmıştı zaten. Belki köyden bir komşuya verebiliriz. Kullanacak olan varsa alsın kullansın diyeceğiz. Önceki videoda buradaki temizlik işlerini yaparken, ortalığı toparlamaya çalışırken kireçle diyen dostlar olmuştu. Şimdi biraz buraları öncelikle bir kireçleyelim. Fare için de bu nane yağı diyen bir dostumuz olmuştu. Bazı kimyasallar falan da var bunun için ama bilmiyorum, şimdilik kimyasal düşünmüyorum. Belki burada ilerleyen zamanda başka şeyler de yapılabilir. Ama şimdilik en azından ilk etapta şu zemini ve duvarları bir ufak kireçleyelim. Bu arada kireçle ilgili bilgi verelim. Burada toz kireç aldım dostlar. Bu zemin için hani o sıvı olanlar kullanılmıyor. Poşette olanlar, şeyde, ambalajda olanlar. Toz kireçle yapılıyor bu işler. Toz kirecin kilosu 10 lira. En azından burada bu fiyatlarda. Ben yaklaşık değil tabii 5 kilo aldım. Şu anda 5 kilo kirecimizi etrafa serpiyoruz dostlar. Hatta şimdi kameraya doğru yaklaşmışken aklıma geldi. Daha önce biliyorsunuz Mert'le birlikte bir dam temizliği yapmıştık. Orada da işin sonunda en son bir şekilde böyle şey atmıştık. Kireçlemiştik zemini. O videoda da izleyen dostlar söylemişti. Demişlerdi keşke maske de taksaydınız diye. Doğru, haklısınız. Şu anda <laughs> benim de şimdi aklıma geldi. Keşke şimdi bir maske olsaydı güzel olurdu. Üstümün hali belli oluyor ama bilmiyorum. Ellerimi de şöyle göstereyim. Her tarafım kireç oldu dostlar. <laughs> Neyse. Kirece de bulandıktan sonra bunu böyle yapmayayım, hatta daha çok batıyor. Bunu daha sonra yıkarız. Şimdi tuğlalarla devam edelim. Görüntü iyice bozulmaya başlamış dostlar. O yüzden zaten havada kararıyor artık. Şimdilik en azından temel atmış olalım diyelim. Parmağım buradayken daha güzel görünüyor. <laughs> Şöyle çekelim. Duvarlarımız bu şekilde oldu. Bunların bir altını belki düzenlemek gerekir mi bilmiyorum. Odunlar devrilmez herhalde. Yukarı çıktıkça. Hatta şurayı da koyalım. Bir en son o şekliyle görelim. Artık harç işi yarına kaldı. Yani dışarıda aslında hava hala güzel ama maalesef içerisi fazlasıyla karardı. Görüntü bozuldu iyice.
Şurada da hatta şurada tam parmağımın ucunda sis çökmüş dostlar. Bu arada şu aradaki açıklık belli oluyor mu? Yaklaşık bir karış açıklık var. Duvar geride. Burayı belki yok şöyle yapabiliriz. Bir sıra geldikten sonra şurada ikiye dönebiliriz belki. Ya da şurada bir buçuğa dönsek. Şöyle. Hatta onu şöyle deneyelim. Buradan sonra 2-2 devam edebilir. Hatta evet aşağıları da 1,5 yapabiliriz. Şu arada biraz açık kalmış. Ona göre yapabiliriz. Burayı bu şekilde kaldırınca güzel olacak. Şimdi artık içerisi karardı iyice. Buraya elektriği çekmeden anlaşılan o ki saat 5-5.30'dan sonra burada fazla bir aksiyona giremeyeceğiz. Işık yetersiz kalıyor ya da farklı bir fener belki tutabilirim. Her neyse. Şimdilik durumumuz böyle. Herkese tekrar selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gündüz gözüyle işlerimizi tamamlayıp akşama da bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi şurada tuğlalarla ilgili sabitleme işimizi bir halledelim dostlar. Şimdi biraz harç yapacağız. Burada kumumuz vardı. Arabanın içinde karacağız harcı. Arkada da çimentomuz var. İnşallah onlar çok ıslanmamıştır. Bakalım deneyeceğiz şimdi. İşe başladık ama şimdi fark ettim. Eldivenleri takmamışız. Sağ ol size de. Hayırlı olsun, yeni mi? Hadi maşallah. İyi çok şükür ya. Sağ ol. Şşt, sakin. Sakin olun. Maalesef buradaki büyük çimentomuz taşlaşmış dostlar. Onu biraz bir inceltmeye çalışacağım şimdi. Bakalım yapabilirsek atacağım çünkü şu anda bayağı bir az oldu çimento. İnşallah tamamlayabiliriz biraz üstünü. Çalışma alanı dar olduğu için burada çekemedim ama şu köşeden birazcık kürekle kırmaya çalıştım. Baktım çok sert. Dökebildiğimi döktüm. Küçük parçaları <laughs> ayırabildiğimi aldım. Üst tarafları biraz daha yumuşaktı. Deneye deneye baktım. Arka taraf iyice yumuşak. Orası kalıplaşmamış artık. Arka taraftan çıkarabildiğim kadar çıkardım. Ve harcımızı da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi içeri geçip tuğlaları halledelim dostlar.
Harcımız geldi. Tuğlamız burada. Şimdi çalışmaya başlıyoruz. Dostlar, kamera çok aşağıda kalmış. Yukarı yerleri tam çekememişim ama kusura bakmayın. Şimdilik duvarımız çıkıyor. Bu arada çimentomuzla ilgili, betonumuzla ilgili de bilgi vereceğim daha sonra. Burada bir şeyi yanlış yaptık ama artık bunu da bir deneyimlemiş olacağız en azından. Yanlışlarla dolu şu arayı kapatma maceramızın sonuna geliyoruz. Son halimiz böyle oldu. Bir bunu göstereyim öncelikle. Tabi demin kamera yukarıda kalınca sadece aşağıya çekince buradaki çalışmalar <laughs> görünmedi. Burada da şu yarımları ve işte çeyrekleri falan kırmaya çalışmıştım.
Böyle oldu. Şu anda gördüğünüz gibi ara yerler var. Şurayı elle dolduracağım artık. Çünkü burada mala girmiyor. Şu aşağıya biraz taş koyup taşla dolduracağız. Üstüne birazcık harç atacağız. Harcımız da biraz kaldı. Bu arada harçla ilgili yaptığımız hatayı söyleyeceğim. Biz kalın kumdan yaptık dostlar. Ya bu aslında sonradan aklıma geldi ama iş işten geçmişti. Biz hani yere, evin önüne beton atmayı istiyorduk. Atmaya çalışıyorduk daha doğrusu. Orası için aldığımız kalın kum. Ama burada tabii kalın kum çok işe yaramadı işin aslı. Ama yine de işimizi gördü. Şu araları dolduracağız. Şimdi biraz bir taş maş toplayayım. Kalan harcımız da kurumadan buraları da halledelim, şu araları. Harcımızı tekrar bir kardık. Orası bozulmasın, kurumasın. Şöyle taşlar, beton parçaları, tuğla, eski tuğla bir şeyler buldum. Şimdi bunlarla araları yamayalım dostlar. Üst tarafı geçince yine unutmuşum kamerayı çevirmeyi. Buraları da aynı bu şekilde taşlarla, kırık tuğla parçalarıyla doldurup mümkün olduğunca üzerlerine de tekrar elimizdeki harçtan dolduruyorum dostlar. Böylelikle şu aralar da kapanmış oluyor. Çalışma alanı ufak olduğu için artık o yüzden mecburen elle yapıyorum harcı. Sıvıyorum daha doğrusu. Burada kırık bir yerimiz vardı. Orayı dolduralım. Evet, tabi hep o taraftan çalışınca bu taraftaki boşlukları atlamışız. Bir tepeyi yapıp sonra aşağılarını unuttuk. Harcımız da bitmek üzere ama burayı çıkarır herhalde. Şöyle göstereyim. Harcı da tam neredeyse yapmışız. Tam bitti diyordum artık ama iki yere atlamışız. Şurası var. Burası çok önemli değil gerçi, ufak bir parça. Ama şu yukarıdaki sağa solu boşta onun. Gerçi alttan biraz doldu ama yine yukarıdan doldurmak lazım. Şu yerde kalanlardan birazcık orayı, şu mesela duvarın üstüne biraz düşmüş. Yere dökülenler var. Harcımız çünkü bitti. Biraz bunu sulandırıp şimdi hemen halledeyim, orayı da kapatayım. Ara yerleri de dediğim gibi yaptıktan sonra boşluklarımız kapanmış haliyle son şeklimiz böyle oldu dostlar. Şurada sadece küçük bir parça var. Şuraya bir parça ilave etmemiz lazım ama buraya yine biraz daha harç gidecek. Onu artık bir sonraki harçlı işimizde yaparız inşallah.
Ya bence fena olmadı. Güzel oldu. Buradan da baktığımızda artık duvara iyice sağlam bir şekilde yapıştırmış olduk ara bariyerimizi. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik dostlar. Yerlerimizi kireçledik. Ara bariyerimizi ördük. Samanlarla ilgili hala haber bekliyoruz bu arada. Samanlar dışarı çıkacaksa atacağız. Ya da bir komşu isterse vereceğiz. Ya da satabiliyorsak satacağız. Onun işi kolay. Onun haricinde artık odunları hani kesmeye başlamamız lazım. Çünkü ciddi yağmur var son günlerde. Odunların hepsi ıslanıyor. Tamamen ıslak odunlardan da sobayı yakmak biraz zorluyor açıkçası. O yüzden artık inşallah bir sonraki videomuzda odunlarımızı kesmeye başlayacağız. Bu arada şu tarafa kadar odunlar dayanır. Burada bir problem yok. Şu köşeye kadar. Ama köşeden eğer bu tarafa doğru dönmek istiyorsak şuraya da bir bariyer yapmamız gerekecek. Yoksa odunları burada hani o şekilde istiflemek mümkün olmaz herhalde. Bakalım onu deneyeceğiz. Eğer buradan döndürebilirsek döndüreceğiz, hiç başa gerek yok. Eğer olmazsa da baş tarafa da bir küçük yine bunu yaptığımız gibi bir sırada oraya çekeriz. Orayı da kapatırız inşallah. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.